İki çocuk tarafından paylaşılan bir oda için tasarlanan bu yatak odası, iki çocuğun yaşayabilmesi için üç nokta ikiye dört metre boyutundadır. Ranza satın alındı. Alt ranza karanlık, ışık yok. Üst ranza merdivenleri tırmanmak için uygun değil. Neden bir denemiyorsun ve komik mi buluyorsun bak? Yatak çerçevesi sağlam bir uyum sağlayan kaburgasıyla duvara yaslanıyor. Sağ taraf ise ferah ama sıkışık olmayan bir yan yana tasarım sunuyor. Yatağın kenarları odaya sıcak ve hoş bir atmosfer katan pürüzsüz yarı kavisli bir tasarıma sahiptir. Yatağın altındaki çekmeceler günlük ihtiyaçları ve mevsimlik yatak takımlarını saklamak için uygundur. Yatak çerçevesi duvara yaslanarak sağlam bir uyum sağlar, sağ taraf ise sıkışık olmadan ferahlık sunan rahat bir yan yana tasarıma sahiptir. Yatağın kenarları odaya sıcak ve hoş bir atmosfer katan pürüzsüz yarı kavisli bir tasarıma sahiptir. Yatağın altındaki çekmeceler günlük ihtiyaçlar ve mevsimlik yatak takımları için kullanışlıdır. Özel kapıların arkasındaki dolap, üstte hacimli yatak takımları için geniş raflar ve altta günlük depolama ihtiyaçları için bir asma alanı sunar. En önemlisi, merkez rayına şık cam sürgülü kapılar yerleştirilmiştir. Böylece çocuğunuz için mahremiyet sağlarken bol miktarda doğal ışık sağlar.
Daha fazla dekorasyon koleksiyonunu görmek için beni takip edin.